Ne olur iki tane second entry almayalım. Ne olur iki tane second entry
Altıma sıçtım ya.
Her şeyi oynarım, her şeyi.
Abi ben ne de oynarım. Pardon abi.
Umut'un acilen Phoenix dışında bir first entry öğrenmesi lazım bence.
Katılıyorum.
Çok iyi entry oynuyor.
Katılıyorum.
Second entry oynuyor.
First entry dediğiniz Jett ve Neon dışında ne var?
Kapatmak önemli değil de.
Biz tahmin ediyoruz herhalde yere.
Videosu mu izlesem?
Gördün Göker. Sol iki.
Flashlayacağım.
Çok iyi.
Çöz abi.
Sağa dikkat Umut.
Allah, Phoenix alınca bir oyun hevesim geldi geri.
Oğlum ağlattın lan beni. Seni yürekten kutluyorum. Aslan oğlum benim.
Aa, Fate oynadın sen. Eyvah.
Fate de harbi hiç senlik hero değil ya Umut. İyi oynadın da.
Evet değil ya.
Şu an tam bir Sage gibi oynuyorum Olcay. Savunma, takım.
Ne?
Oğlum ağlattın lan beni. Seni yürekten kutluyorum. Aslan oğlum benim.
Oğlum skinler yüklendi lan.
Arkamdan gelmiş Gekko, evet. Güzel.
Ne yaptın mı?
Oy, helal olsun.
Ne ara vurdum 3 tane ama.
Bastım, ayıp ediyorsun.
Önümde bir kişi vardı. Ona sıktım, 3 kişi öldü amına koyayım. Diğerleri kahrından öldü herhalde.
Ekonomik destek var mı?
Kanka benim ulti geliyor bu arada.
Can gelir mi abi? Al abi.
Ultim gelince de seni kaldırırsam piçim.
Ne yaptım amına koyayım ya?
Taba bas.
Taba bastın mı?
Taba bas 6-7 yazıyor.
He abi, sen o anlamda mı ultim geliyor dedin? Vallahi çok pardon. Bir an beynim yetmedi ona ya.
Ya ben seni kaldırmayacağım.
Tamam olur abi, hiç sorun değil.
Bu arada duvar bitecek birazdan. B'de.
Bayağı yedi Gekko.
Aa mal dikeni öldü enayi.
Oraya zıplarsın bu arada.
Umut flash'ı at öyle zıpla. O da olur. O da olur.
Oy.
Abi can durumları mı dedin? Adamlar ölü abi. Umut sağ olsun.
Duvar ya.
Counter'larız gelin.
Hadi bakalım.
Ananı sikeyim, üstte miydi?
Counterlayamayız artık.
Haritada gördüm.
Ben niye hızlı koşuyorum lan? Abi. Abi.
Benim ilk kanım o. Yılmaz'ım be.
Duvar var mı? Şaka.
Duvar var mı Yunus?
Şaka şaka.
Ya amına koyayım ihtiyar.
Ben yine Spike'ı çözmeye çalıştım.
Gizlice bakmak yok.
Otur artık. Ha, biz mi kuruyorduk?
Bu kadar.
Helal Ensar.
Ne çalıştım ya?
Evet, güzel.
Abi öyle habersiz kaldırmasan olur mu? Insta'ya giriyordum tam. Direkt ne yapıyoruz biliyor musunuz?
Ne yapalım?
Ulti basıyorum, adamlar saydı boşaltıyor, anti wall yapıyoruz diyeceğim de. İhtiyar neredesin amına koyayım ya? Bekle. Bastım ultiyi abi, koşun. Hızlıca koşun. At abi, hızlı at duvara ama.
Ya kaldım kimse geride.
Aldım.
Umut hoş geldin.
Hoş bulduk.
Aynı spreyde öldük Umut'la, inanılmaz ya.
Kör edemeyeceğim. Duvar beklemeli. Paramparça olacaklar. Dikenler aktif. Paramparça olacaklar.
Hoca ultin var unutma.
Unuttum kanka da. 120 vurdum Clove'a ya. Tamam, Clove bir jump.
Elinize sağlık. Umut oyun win'le kapatılmaz ama.
Kapatılır abi.